Hadi. Nereye? Bu sefer.
Normal harita gel buraya atlayalım. Ya da buraya atlayalım.
Ha.
Normal haritada kaç gigabyte yer kaplayabilir ki Allah rızası için? iki gigabyte bile yer kaplamaz biliyor musun bence?
Şey hatırlıyorsun. E, ilk çıktığında Fortnite kaç G B'tı? yirmi G B mı neydi ya? O herkes bu tarafa gitti. Mecbur buraya iniyorum ben. yirmi G B'tı Fortnite eskiden. İlk çıktığında. Bir de şey de kaldırıyordu. En basit iş bilgisayarı bile. Al bak burada şey var.
Evet evet.
Ha sanki creative haritasıymış gibi değil mi bu?
Evet.
Değişik bir fantastik bir şey denemişler. Kesin buradan şey çıkacak.
Eleman var.
Ya basamadım mı bir de? Mini çıktı bir de. Ahem. Geleceğim. Geleyim mi hemen?
Bakayım.
Evet. Ee, orada orada dur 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 dur. otuz sekiz dedi.
Ay hasar yedi. E bu nerede? Neyse dur mini. Sen misin o?
Evet evet benim benim.
Şurada eleman var.
Altta mı bu adam?
Bilmiyorum. Bekle şey basıyorum.
Altta altta. Tamam ben bunu almaya başladım ya. Alacağım ben bu adamı. Adam altta.
Aa otuz beş yiyor lan, beyaz yiyor. Sana geliyorum.
Gel gel.
Nerede bu?
Ha şurada. Aynı anda vurduk.
<laughs> Dur dur dur.
Ya abi. Hayatımızda sanki ilk kez geri aldık. <laughs>
Şşt, zorbalama tabii.
Zorbalama. Bana yapıldığını deliriyorum böyle.
Gel mini. Dur.
Ee, tak. Güzel. Güzel. Alan geldi. Alan alan alan.
Alan geldi. Benim valla vantuz atarım var. Sen kendini düşün.
Önün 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 benim de var. Önünde adam. Bak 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 adam şey yapıyor. Rezidans yaptı şu an.
Gel gel gel. Kaç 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 kaç.
Adam.
Oy arkadan yedim.
Kaçıyorum direkt. Topuk topuk topuk.
Kaç sen kaç. Sen kaç sen kaç. Siktir.
Araba maraba yok mu hiç ya?
Yoktur ya. Oğlum map çok küçük ya. Bu ne böyle? Bu kadar kişi bir map'e bu kadar minnak map'e atılır mı?
Ha bir de alan iki dakikada geliyor ha.
Sen sıfırdan başlayacaksın şimdi. Öyle bir kötülüğü var.
Sıkıntı yok yani.
Burada loot bırakın.
Adam Legend Pump bulmuş oğlum ya. Ben mermileri tek tek atacağına.
Ha, Legend Pump atacağız artık. Tabi topuk atacağız biz ilk önce. Adam gelirse.
İşte sağ sal kırma orayı. Allah'ım yarabbim.
Ne oldu?
Tepedeki çit sal diyor. Kır.
Ha, duymadım. Sesin laglı geldi de. Al.
Sesim laglı falan geldi.
Vallahi öyle oldu. Materyal kasıyor.
Var mı sende?
Ne var mı?
Mini.
Var. Al.
Atsan.
Chug Splash'ım da var. Bas hemen. Gel. Yukarı gidelim. Millet deli gibi fight atıyor. Adamlar gelecek bence buradan. Hala alandalar ama. Fight atıyorlar.
Arkamızda bile adam olabilir.
Oha bak. Ee, Zero Build gittik ya daha demin. Şimdi Tilted'a bak. Her yerde yapılar. Adam mı? Minem. Al.
Asıl ha, neyse bak.
Snipe geldi. Ee, burada takım var. Önümüzde de bizdeki de bize sıkıyorlar adam.
Allah rızası için biz nasıl win alacağız ki? Hepsi takım bunların zaten.
Ya bize pushladılar.
Şurada da eleman var.
Hüseyin abi.
Hıı, mermi bitti.
Biz, biz bunları alamayız bu arada.
Alırız bu arada, alırız. Basitlerde de benim mermim çok çabuk bitti ya.
Bize şey lazım.
Tek oynuyor.
Oha.
En başından.
Ne?
Fazladan, fazladan insan bulmamız lazım.
Evet.
Full kaçış malzemeleri taşıyorum.
Lan ben doğmuşum.
Gel yanıma.
Ben fo- telefona bakıyordum.
Ya da git. Ee, şey şey şuraya git. Şuraya git. Loot'unu al gel.
Ya artık çok geç. Bana sıkıyorlar sıkıyorlar sen ne anlıyorsun?
Burada kapanalım. Burada kapanalım. Güzel burası. Git in aşağı.
Evet silahım yok.
İn aşağı. Topuklama için bunu al.
Bir anda aşağı düşüyorum şu an.
Alan geldi.
Fark ettim ya. Ben daha silah bulamadım.
Aşağıda silah var. Al hemen onu. Gel burada chest var. Al onu.
Ee, siktire chest, <laughs> siktire chest.
Flash.
Adamlar geliyor.
Adam geldi. Adam direkt bana sıktı.
Allah belasını versin adamlara.
Lan bir tane daha.
Ay gel gel gel. Dibime gel, dibime gel, dibime gel. Ha, o da olur, o da olur. Kaç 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 kaç.
Tuk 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 tuk. Materyalim de bitti benim.
Vallahi topuk. Mat mı o ne yeniyor mu? <laughs> Şu anda o civarda bir şeyiz yani.
Harbiden.
Şu anda sürünüyoruz.
Gel gel gel. O Mon Mongraal'ın efsane dağına çıkıyorum ben.
Ar
Tamam ben yapımı yaptım.
arkalıyorlar.
Helal lan.
İmdat.
Aldık.
İmdat. Adamı sadece taradım.
Öldü öldü. Adam öldü. Kafasına vurdu.
Helal. Kaç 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 kaç. Pus pus oğlum pus.
Materyalini alıyorum. O Valtuz'da ne kadar var? on var. Burada bir tane Valtuz var.
Ya ben o, o vantuz bana vereceksin. O vantuz bana vereceksin.
Tamam. Al.
Ya, yok al al şaka.
Mine, mine aldım. Sargı bezi aldım.
Al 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 vantuz al.
Tamam. Kafamıza snipe yemedik hala.
Mermi.
Değişik.
Lan, o kadar imkan var ki şu anda kafamıza snap yememiz.
Aha burada adam var. Önümüzde de adam var.
O kadar rastgele kill aldık ki.
Harbiden şanslıydı. Gel yukarı gel.
Ya yukarı gel diyor amına bana. Valla şey bir şey böyle.
Herkesi görüyorum valla. Oğlum niye doksan atarak gidiyorsun ki sen de?
Build'in var mı ya?
<laughs> Buldin var mı? Al. doksan atarak geldin. Aa bir tane adamın canı bir.
Şuraya sık şuraya sık. Bunlar darda. İşte darda darda şuraya sık.
Bunların canı bir. Bunların canı bir. Beyaz bunlar. Beyaz beyaz. Gel gel.
Kanka şunlar darda alanın dibin. Ay senin ben.
Oğlum orayı boş ver. Bunlar beyaz. Adamlar havadalar.
Allah belanı versin son anda kurtuldum.
Vuramadım. Havadan aklamıştım şu adamı.
Şurada eleman var.
Adamın canı tekrar bir. Bir tane adam burada. Tekrar o tarafa gitti.
yirmi üç kırk altı. Dikkat et de sağdan yemeyelim ha.
Öldürdüm birini.
Oraya inelim mi?
Oraya inmeyelim. Tepemizde adam var.
Alan gelecek.
Doğru. İniyoruz. Va bunu alacağım ben. Adamın canı bir. O adamın canı bir.
Düştü düştü.
Düştü mü?
Düştü.
Kar.
Abi, bak vallahi çıldırtacaksın elemanı ha.
Tamam al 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 verdim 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 verdim. Vallahi attım.
Yani vallahi babam odaya girecek.
Al onu.
Senin kafana basacağım şimdi diye.
Bu ne? Ne oluyor?
Bilmiyorum imdat ama sadece çok panik panik içerisindeyim şu anda.
Ya her yerde vurulma korkusu bunda çok bu arada.
Evet evet evet.
Matım bitti.
Göz kadar map'te göz kadar. Gel gel ben atayım. Gel gel yanıma gel.
Geldim.
Şurayı kapa.
Tamam at.
Ee,
Oo maşallah. <laughs> Tamam hadi gel gidelim. Tepemizde adam olacak. Şurada. Bir kere bile tutturamadım. Önümüzde çöp bidonuymuş ama adam var burada.
al benden al.
Perakendeye gidelim. Gel gel gel. Perakendeye acil. Hadi Hüseyin.
Oğlum arkamızda adam indi. Arkamızda adam indi.
Boş ver. Önümüzde adam var.
Arkalasın. Aa, adam adam.
Burada. O bizim öldürdüğümüz.
Bir şey ben an adamları biz fark ettirmeden saldırmamız lazım. Çünkü şey çok erken gittim bu arada. Daha gelemem.
Yedi bayağı. Adamı aldım.
Oğlum ben yok.
Ölüyordum. Gel gel gel.
İmdat. Çok sıkıyorlar arkadan. Çok sıkıyorlar.
Evet.
Medkit var vereyim mi?
Verme.
Al.
Üç tane kaldı Baltuz'undan.
Niye?
Sargı bezi var burada.
E, full, fullleyemeyeceğim ama.
Evet. Diyeceğim dans da etmiyorum.
Şunu al ya. Bir sürü iki tane daha medkit'im var ya.
Tamam tamam bastım.
Aa.
Burada dur, burada dur, kıpırdama, burada dur.
Ya bunu kırmam lazım ama.
O zaman buraları da alalım.
Vantuz da var mı? Şu iler önde vantuz var.
Üç tane var onda.
Gerek yok. Ha, box mı yapalım diyorsun? Dur.
Box, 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 box. Arena, arena oğlum bu ya. Turtle, turtle. <laughs> Oraya yaptık, oradan çıktık, fark ettin mi?
<laughs> Fark ettim. Amına koyayım mal gibi oynuyorsun. <laughs> Neredesin oğlum sen?
<laughs> Geldim.
Adam adam dışarıda geziyor ya.
<laughs> Biz nasıl Winter Royale'de derece yaptık? <laughs> Soru bu.
Hiçbir fikrim yok. Ay, ay. O adam kaçak kaç çıkıyor.
<laughs> Kaçak kat yapıyorum buraya. Te- tepemiz boş ama fark ettin değil mi?
Abi bu itleri de boş harcama.
Tepe boş.
Neyi?
Tepeyi yapmıyorum.
Evet evet tepe boş. Ben atayım onlara bir şey gene hadi. Ya, hiç almasın tepede.
Yağmur falan. Falan filan. Alanda değil burası.
Aman diyeyim.
Gel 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 gel. Alanda değil.
O kadar build harcadık bir de var ya taşım bitti ya.
Gel kır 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 kır. Kır kır geri falan. Bak yere düştü.
Allah dışarı çıktım ben.
Gel gel yanıma gel. Burada taş var.
Dat.
Geldim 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 geldim. Korumadayım. Valtuz var şurada.
Dur dur. Sakin ol.
Airdrop'a gidiyorum.
Kaçlık var.
Hiçbir fikrim yok ya. Önümde adam var.
Outfit'i buldum ben. Allah outfit'i aldım.
Kalaşnikov vurdum. Mor. Mini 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 basıyorum, mini basıyorum. Puşlama puşlama. Puşlama dedim, adam puşlamış ya.
Allah belanı vermesin. Bay bay beyler.
İşte gel gel gel.
Allah'a emanet olun.
Geldim hemen yanına.
Canım bir. Canım bir oğlum.
Geldim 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 geldim.
Canım. Medkit yok bende bu arada. Ben medkit'i bıraktım.
Az. Oh! Şey.
Tut tut tut.
Tamam tut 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 tut. Sen tut, sen tut.
Gel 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 gel. Tamam. Hayır oraya atma oraya. Ya- Yanlış atıyorsun.
Medkit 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 medkit. Burada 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 burada. Buraya. Kon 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 kon. Flip flip clip that. Clip that clip that. Twitch streamer bak.
Evet daha şey.
Adam geldi.
İki saniye, iki saniye koru. Bull tut, bull tut. Gerizekalı. Al tutun sana. Çocukları zombi gibi.